Allah! Sen evleniyor musun? Evet abi.
Ay elti olduk kız. <laughs> Evet. Çok iyi anlaşacağız.
İnşallah Sultan ablacığım.
Ablamı? Sen görürsün akşam ablayı.
Ay ben bayılıyorum bu aile yemeklerine.
Kimin sofrası bu? Bu benim sofram. Ne oldu sana? Hasta mısın sen?
Ne olmuş?
Ha makyajsızsın. İçim kalktı. Makyajsız gezme kız sen.
Hande, bu kadın beni delirtecek. Annemler çok iyi, çok selamları var.
Aleykümselam.
Tabii özlüyorlar anneciğim.
Ay, ne yapıyorsun Selim? Aa, benim içim dikliyor ya. Sen nerede olduğumuzun farkında mısın? Annem babam var. Ay, <laughs> kazana boş.
Ya atma be.
Sus yalan söyleme.
Anneciğim bu evi de ilk doğurana vereceğiz.
Kızım sana inat yapacağım.
Aklından bile geçirme, büyük ev benim hakkım.
Allah Allah. Var mı?
Aa.
Sultan sen iyi misin?
Selim sen ne kadar çabuk çıktın.
Gerçekten biz bu adamlar değiliz Fatih, bize ne oluyor ya?
Oynuyorlar, oynuyorlar. Hülya ciddi mi bunlar?
Abi perde ne kadar önemli bir şeymiş. Oğlum asıl tül nasıl bir tamamlayıcı o? Sen bir de ona bir işlemeli rustik yaptır da bak o zaman gör. Gold, net gold.
Böyle güzel, mutlu, sevgi dolu bir aileye ilk torunu vermek az buz bir şey değil tabii.
Ay ne belli ilk seni doğuracağın.
Çünkü ilk ben hamile kaldım.
Fark etmez. Ben de hemen sonra gebe kaldım.
İlk ben de tuttum.
Benim de hemen sonra rahmime nur düştü.
Hiç fark etmez. İlk benim yumurtam pişti.